Herkese iyi akşamlar FenerStation izleyicileri. Fenerbahçe'nin derbi mağlubiyetini konuşacağımız yayınımıza hoş geldiniz. Yayında Onur'a ben eşlik edeceğim. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk Musa.
Nasılsın öncelikle?
Yani iyi değiliz. Bu derbi sonunda iyi olmak mümkün değil.
Evet, yani belki de Fenerbahçe bildik bileli en kötü derbisi diyebilir miyiz?
Yani en mücadele etmediği, en sahadan silindiği, e, rakibine en rahat galibiyetini tattırdığı derbilerden biri oldu.
Peki ilk bakışta yani bu mağlubiyeti konuşurken nereden başlamak istersin?
Valla sezonun başından başlamak gerekir. Yani bunu sadece bir maça bağlamamak lazım Fenerbahçe'nin derbi mağlubiyetini. Evet, biz bir derbi kaybettik ama ilk defa da Galatasaray'a kaybetmiyoruz. Hani ben bugün Fenerbahçe taraftarının sesi olmak istiyorum. Ee, biz Fenerbahçe taraftarı olarak neden bu derbiden sonra büyük bir tepki gösterdik? Aslında sadece Galatasaray'a yenilmemizden dolayı değil, sene başından beri oynadığımız futbolun, yapılan transferlerin, yönetim zaaflarının artık bize geleceğe dair bir umut vermediği için biz bu kadar tepki gösteriyoruz. Evet, Galatasaray'a yenildik. Bundan üç ay önce de biz onların sahasında onları yenmiştik. Bu derbidir, olabilir, yenebiliriz de, yenilebiliriz de. Ama gerçekten sahada hiçbir şey yapmayan, altı haftadır top oynamayan, ne yaptığı belirsiz bir Fenerbahçe var. Yani gelecek adına bir ümidimiz yok bizim. Biz ümidimizi kaybettik. Ligin altıncı haftasında biz şu anda şampiyonluk umutlarını yüzde yirmilere, yüzde yirmi beşlere düşürdük. Bu bizim canımızı sıkıyor. Yoksa Galatasaray'a yenilmek değil.
Peki yani evet yönetimin katkısı yadsınamaz ama saha içerisinde ilk dakikadan başlayan bir kötü oyun vardı aslında. Artık hani yönetim, teknik direktör her şeyi geçersin. Derbi oldu mu sahaya çıkar, top oynarsın. Ama ilk dakikadan son dakikaya çok garip şeyler izledik.
Yani başlangıç on biri, yani ben biraz daha orta sahayı daha güçlü tutar diye düşünüyordum Mourinho'nun ama yine Szymański'den, evladından vazgeçmedi. Ve e, aynı futbolcuları oynatıp duruyor. Takıntılı biraz bu konuda. Devamlı aynı futbolculardan verim alsa da almasa da sahadaydı. E, maça gene pozisyonla başladık biz ama on numaramız sağ olsun dağlara taşlara vurdu yine her zamanki gibi. Ama adamlar ilk geldiği pozisyonda gol attı. Zaten o bir sıfırdan sonra hem tribün olarak hem sahadaki futbolcular olarak çöktük. Aslında ben maça girişte de sana söylemiştim. Ee, bir haftadır koreografi çalışıyoruz sözleri var. Yani ben taraftarımıza da rica ediyorum, yaptığımız koreografinin de ne olduğunu bir zahmet Yazdıkları yazı bile yanlış yani. Saldır Fener yazmak istemişler İngilizce ama Fener'e saldır anlamına geliyor yazdıkları yazı. Artı ben çıkışta ilk futbolcular çıkarken zaten modumu düşüren sen biliyorsun Fenerbahçe'nin D J'i oldu. Anonslarını yapan kişi. Ya Fenerbahçe oraya coşkulu çıkamadı. Yaşa Fenerbahçe marşıyla çıkamadı. Saçma sapan bir müzik, saçma sapan bir koreografi. Herkes sus pus, cenaze var gibi. Öyle sahaya adım attık. Zaten kafadan bir sıfır orada mağlup olduk. E, Torreira'nın belki ömrü boyunca atmadığı bir golü attı ki bir daha da zaten Galatasaray'da belki ilk golü bile olabilir. Öyle bir gol atamaz.
Ona yazmadılar zaten golü, Livakovic'e yazdılar.
Yani Livakovic'in yapacağı bir şey yok. Topa uçtu, biraz da şanssızlık. Yani ilk golü de yedikten sonra zaten hem tribün olarak çöktük hem sahadaki futbolcular. Zaten teknik anlamda Mourinho hiçbir zaman bir şeye müdahale etmiyor. Yani devre arası bekledik. iki sıfır gerideyiz. Önde basıp bir aksiyon almamız lazım. Sadece İsmail Amrabat değişikliği geldi. O da hiçbir şey fark ettirmedi takımda zaten.
Peki e, Mourinho ile ilgili altı haftada gözüme çarpan şey, belki sen de aynı fikirdesindir. E, ligimizi küçük görüyor olabilir mi? Yani birazcık e, tepeden bakma e, bakış açısı var. Jesus da böyleydi ilk geldiği zaman. Biraz tepeden bakıyordu. E, Portekizli teknik adamlarla ilgili zaten e, sen söyleyeceksindir biraz sonra. Sanırım biraz e, tepeden bakıp e, kibirli bir tavrı var ve yavaş yavaş da dersini almaya başlıyor olabilir.
Kesinlikle katılıyorum dediğine. Yani Portekizli hocalarda, en azından Fenerbahçe'ye gelen hocalarda bunu görüyoruz. Ee, biraz salmışlık var e, Mourinho'da. Senin dediğin gibi biraz üstten bakma da var. Ama mesela Mourinho'nun yani kenarda bir duruşunu görüyorum. Hani şekil olarak, tip olarak da salmış kendini. Bir tişört giymiş, tişörtün bir tarafı bir tarafa kaymış. Pantolon ütüsüz, sakallar yani at hırsızı gibi diyeyim, artık bir şey bulamadım ona. Yani böyle kendinden bezmiş bir havası var. Ayrıca bence Mourinho'yu da yönetim mi artık kimle konuşuyorsa yanlış yönlendiriyor. Daha Türkiye'ye adım atar atmaz adam başladı işte Galatasaray'a faul verilmiyor. Okan Buruk şöyle yapıyor bilmem. Yani bunu muhakkak birileri aşıladı. Mourinho ne Galatasaray'ı tanır ne Okan Buruk'u tanır. Yani sadece bunu Mourinho'ya bunları anlatacağınıza keşke Türkiye Ligi ile ilgili de Fenerbahçe'nin tarihiyle ilgili de bir şeyler anlatsalarmış da Mourinho da bu maça bizim için normal bir maç havasında çıkmasaydı. Yani bir Galatasaray maçının Fenerbahçe için ne kadar önemli olduğunu hissettirememişiz. Hem Mourinho'ya hem de futbolcularımıza maalesef.
Mourinho'nun Real Madrid'de ilk El Clasico'su var, beş sıfır yenildiği. Aynı duyguları hissettim bence. Çok tepeden bakıp orada da bir beş tane yemişti. Ki burada da Galatasaray futbolcular biraz daha yetenekli, biraz daha özgüvenli olsalar onlar da bir beş altı tane atabilirlerdi. Belki de Fenerbahçe tarihi için facia bir maç olabilirdi. Ona rağmen müdahale etmemesi, oyundan uzak kalması, bir yana saha içerisindeki ruhsuzluğu da biraz oyuncuların Belki isim isim söylemek istersin. Ruhsuzluğuna da biraz değinirsen iyi olur.
Yani isim isim gidersek on birden herhalde bir Maxim'in hariç diğer hepsini sayabilirim. Yani sezon başından beri, hatta geçen yıldan beri söylüyoruz. Hani Szymański'nin Fenerbahçe'de ne oynadığını bilen varsa gelsin anlatsın, biz de öğrenelim. on numara tekniğine sahip, yeteneğine sahip bir adam değil. Benim gördüğüm e, sol ayağı en kötü on numara belki de. Ama sekiz numaraya çektiğin zaman da bir verim sağlamıyor. Hani sadece koştuğu için Mourinho diyorsa ben üç tane e, Szymański olsa oynatırım. Yani koşmayla alakalıysa sokaktan da koşacak bir sürü adam buluruz, ciğeri iyi. Yani biz futbol oynuyoruz. Koşacak adamdan ziyade orada üretecek adam lazım bize. Tadic geçen sene bizi çok kandırdı. Gerçekten orada sadece kalçasını dayayıp dönerek asistleriyle bu sefer sağ tarafa kaydıktan sonra onları da yapamadı. Bu sene Tadic de yok. E Dzeko zaten ben Dzeko'ya bir şey diyemiyorum. Çünkü yaşı itibariyle benden iki yaş küçük Dzeko. Ben kırk bir yaşındayım. Adam da otuz dokuz yaşında. Ben de halı sahada önüme ara pası atıldığı zaman koşamıyorum. O adam da koşamıyor. Ama bunu bile bile hala biz Dzeko'yu oynatıyoruz. Yani yirmi milyon euro verip santrofor alıp biz hala geçen sene şikayet ettiğimiz Dzeko'nun eline bakıyoruz. Onun için benim Dzeko'ya diyecek bir şeyim yok. Ha, ruhsuz bir takımdı. Sanki dün iğneyle uyuşturmuşlar gibi. Herkes e, acayip acayip hareketler yapıyor. Daha maçın başında birinci dakikada Mert Müldür'ün suratına bakıyorsun. Canından bezmiş. Sanki üç tane dükkanı batmış gibi. E, zaten dün o gün çok kötü oynayan İsmail suratı kireç gibiydi. En baştan belliydi böyle olacağı. Ya genel anlamda bir motivasyon eksikliği vardı. Yani bu maça iyi hazırlanmamışız. Bu maçın e, ruhunu, tarihini, bizim için önemini teknik heyetimiz ve futbolcularımız maalesef anlamamış. üç gün önce maçtan Ali Koç oraya gitti. Futbolcularla teknik heyette toplantı yaptı. Maşallah diyeyim, gittiği yeri kurutuyor yani kendisi.
Evet, yani sahadaki ruhsuzluktan çıkarsak bir de takımın şu an başında bence çok büyük bir bela var. Acun şovmeni var. Acun kendini büyük ihtimalle Survivor'ı yönetiyor sanıyor. Hani Survivor'da mesela çok saçma bir yarışmada aa evet işte çok heyecanlı bir yarış falan der böyle televizyonda, T V şovudur o. E, halbuki hiç de heyecanlı bir şey değil yani. Çok salak bir şov zaten. E, sanırım Fenerbahçe Spor Kulübü'nün içerisinde de böyle konuşarak bir yer edineceğini sanıyor ama e, şimdi ben kamera önünde değilim. Bence sen konuş. Senin söyleyeceklerin daha ağırdır diye düşünüyorum. Acun ve şovunu biraz konuşalım.
Yani Acun Ilıcalı'nın maçtan sonraki konuşması sanki dediğin gibi Survivor'da konseyde yarışmacılara e, konuşmasına benziyordu. Onları nasıl her istediğini yaptırabiliyor, bağırıyor, çağırıyor, kandırabiliyor ya onları. Yani biz Fenerbahçe taraftarını da kandırabileceğini düşünüyor da o işleri geçsin Acun Bey. Sene başında söylediklerini de yedi. Biz öyle takım kuracağız ki şampiyonluk sözü verilmeyecek. Oo bana koş deseler ben uçacağım, ne yıldızlar getireceğim. Bize ondan sonra El Nesiri'yi, Amrabat'ı, e, ne bileyim Maximin de dahil bunları dünya yıldızı diye yutturmaya çalışıyorlar. Kimse kusura bakmasın yani. Ben en baştan beri söyledim. Benim gibi Fenerbahçe'yi takip eden milyonlarca Fenerbahçeli de El Nesiri'nin iki ay peşinden koşulduğunda demişlerdir. Almayın bu adamı. El Nesiri kim abi? yirmi milyon euro verip de iki ay peşinden koşuyorsun. Ne yapmış bugüne kadar? Dünya Kupası'nda vurduğu kafa vuruşu dışında El Nesiri'nin elle tutulan bir performansı var mı? Hangi büyük takıma gidebilmiş? Sevilla büyük takım mı? İspanya Ligi'nin orta sıradaki bir takımı. Yani bunun için olmayacak için hala koşuyoruz ve on yıldır şampiyon olamamış takıma hala tereddüt iç- içeren transferler yapıyor Fenerbahçe. Yani öyle isimler almamız gerekiyor ki tereddüt sıfır olacak. Lewandowski ise Lewandowski, Lukaku ise Lukaku. Harcayacaksın o parayı. Sen on yıldır şampiyon olamamışsın ve sen yeni seçim dolayısıyla böyle vaatler vermişsin. Sonra geçip Acun Efendi bana diyor ki ya biz yıldız derken Mbappe'yi mi kastediyor? Senden Mbappe isteyen var mı arkadaşım? Biz salak değiliz yani Mbappe'yi alamayacağını, Haaland'ı alamayacağını, Kevin De Bruyne'yi alamayacağını biliyoruz. Ama alınabilecek yıldızlar varken alamadınız bunları. Ve çok geç transfer yaptınız. Aldığınız çöpleri bile iki ayda üç ayda zor getirdiniz buraya. Fenerbahçe kim abi Amrabat'ın peşinde koşuyor? Amrabat ne? Bana gidip Kante'nin peşinden koşmadın sen. Bunları lütfen taraftarı salak yerine koyarak böyle konuşmalar yapmasınlar. Çıksın derbiden sonra, kaybettikten sonra adam akıllı taraftardan, camiadan özür dilesinler. Düzelteceğiz bunları desinler. Amenna. Ama yok. Osimhen ne yaptı? La sana ne, ne yaptıysa yaptı ya Osimhen. Bana ne Osimhen'den? Biz Osimhen'le ilgili değiliz. Osimhen asist yaptı. Senin aldığın El Nesiri ne yaptı? Boş kaleye iki tane top vuramadı.
Bir buçuk metreden.
Yani bu transfer işini beceremiyorsanız ve şu çıkıp çıkıp Acun Efendi başkanımız o kadar şey ki Fenerbahçe'nin bir lirası bile çöpe gitmesin diye o kadar hesap, senden hesap kitap istemiyoruz abi, gitsin. Benim param gidiyor benim. Giderse gitsin ya, benim paramı sen git adam akıllı futbolcuya ver. Sen satıyorsun üç yüz bin liraya kombini orada. Bu sene ürettiğin şekilsiz Puma'nın formasını üç bin liradan satmayı biliyorsun. Bana Fener ol diyorsun, ben para yolluyorum. Kombine al diyorsun, onu yapıyorum. Her şeyi yapıyorum. Benim parama gidip çerçöp alıyorsun. Ben ona daha çok kızıyorum.
Doğru düzgün futbolcular alın takıma. Yani öyle bir kadro kuracağız ki bu sene şampiyonluk sözü vermeyeceğim dediğin kadro bugün bence Galatasaray'ın kadrosundan daha geride. Ya da böyle kafa kafaya. Senin verdiğin söze göre şöyle olması lazım. Arada iki kat fark olması lazım. Boş vaatler verip milleti kandırmayın. Bu işi yapamıyorsunuz. Daha da uzatmayın. Kaldığınız her dakikada Fenerbahçe'ye zarar veriyorsunuz.
Kesinlikle yani e, hayatımızda ilk defa Galatasaray'ı tebrik ettik bizi yendikleri için.
Yani oynadılar, kazandılar. Maçta hiçbir şey yoktu.
Aynen öyle. Yani bu e, şu an bu durumda bir mağdur var. O da Fenerbahçe taraftarı. Ama e, Fenerbahçe taraftarı da bence çok büyük bir çıkmazda. Büyük ihtimalle önümüzdeki iki üç haftada rakiplere dört beş gol atıp e, farklı galibiyetler kazanırsak e, yine triplere girip e, şampiyonluk şarkıları söylemeye başlayacaklar ama bence Fenerbahçe taraftarı yıllardır bir illüzyonun içerisinde. E, maalesef bundan da kendini kurtaramıyor.
Kesinlikle e, tepkisiz kalıyoruz. Yani Fenerbahçe taraftarı çok tepkisiz bu aralar. Yani altı yıldır başarısız bir yönetim var. yedinci yılda da böyle saçmalıklar yaşanıyor. Ya tribünden bir kişi bile istifa diye bağırmıyor. Ya adamlar gitti beş yedi Beşiktaş'tan. Gitti Young Boys'a elendi. Ne dediler? Aha Galatasaray bu sene kaos çöktü bitti. Adamlar anında hemen toparladı, düzelttiler bir şeyleri ve en kötü şeyde hemen istifa sesleri çıkıyor. iki yıl üst üste şampiyon olsalar bile. Biz de Ali Koç'a ağzını açan, yönetimi eleştiren, takıma bir şey söyleyen hemen hain oluyor. Bütün spor yazarlarını parayla satın almışlar. Birkaç tanesi hariç. Mesela Serhat Akın eski futbolcumuz. Adam çıkıp çatır çatır da konuşuyor, doğruları söylüyor. Adamı hain ilan ediyorlar. Çünkü doğrular işlerine gelmiyor bu beyefendilerin. Ne yazık ki bu sene hani bu zihniyet burada olduğu için hani şimdiden söyleyeyim, işimiz çok zor. Yani gene hüsrana gidiyoruz gibi.
Evet, onu da sorarak bitirelim. Yani aslında aynı şeyleri konuşup durmamıza gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez. Ee, yol belli. Peki e, sorumu şöyle sorarak bitirmek istiyorum programı. E, en iyi senaryoda sene sonunda Fenerbahçe'yi nerede görüyorsun? En kötü senaryoda nerede görüyorsun?
Ya en iyi senaryo tabii ki şampiyonluk. Yani bu sene artık buna odaklandık. Şampiyonlukta görüyoruz ama e, senaryo şu anda maalesef mutlu sonla bitmeyecek gibi. Ki önümüzde şimdi iki tane kritik maç var aslında. Bir Avrupa maçımız var. Bir de ondan sonra Antalya deplasmanımız. Artık buradaki maçlarda verilecek reaksiyona bakacağım ben. Hala burada bir reaksiyon alamazsak takımdan maalesef daha ligin başı olmasına rağmen Yani sonu mutlu sonla bitmeyecek gibi görünüyor.
Evet, yani bir de e, takımın içerisinde ciddi bir aidiyet problemi var bence. E, oyuncular Fenerbahçe futbolcusu gibi oynamıyor. Futbolcu gibi oynuyorlar sadece. E, kimse ekstra bir şey yapmıyor mesela. Duran topsa duran topun başına geçip kullanıyorlar. Kornerse işte ön direğe açılacaksa o açıyor, öbürleri izliyor. Bence kimse Fenerbahçe için bir şey yapmıyor. Kendisi için oynuyor. Bu bu sorunu çözmek lazım.
Bence bu biraz Mourinho'dan kaynaklanıyor ama. Çünkü e, bence forma adaleti yok Mourinho'nun.
Burası Real Madrid değil. Bir de burası Real Madrid değil. Yani mesela Real Madrid'de Ronaldo'nun bir e, demeci vardı. Yani Bale'la Benzema'yla dışarıda görüşmüyorum. Arkadaşlık yapmıyorum. Yani yemek yemeye çıkmıyoruz. Burası bir iş yeri ve biz futbolcuyuz. Onlar bu işe öyle bakıyorlar. Çok profesyoneller. Ama e, biz evet onların seviyesinde futbolcular yetiştiremediğimiz için biraz daha bence e, işin arkadaşlık, dostluk, takım olma, ait olmakla e, daha iyi bir yere gelindiğini düşünüyorum.
Türkiye'de öyle olmuyor.
Ve Galatasaray'ın şu an içinde bulunduğu durum bence aidiyetlerinin güçlü olmasıyla alakalı. E, Bunu örnek almak lazım. Yani rakibini örnek almak kötü bir şey değil.
Çok doğru söylüyorsun. Fenerbahçe'de şöyle bir durum var. Ee, biraz önce dediğim gibi bence Mourinho'da forma adaleti yok. Onun için belli futbolcular e, belli hisleri yaşayamıyor burada. Yani Szymański hiçbir şey yapmasa da o sahada oluyor. Tadic hiçbir şey yapmasa da oynuyor. Dzeko hiçbir şey yapmasa da oynuyor. Yani Oğuz Aydın diye bir adam aldılar. Müthiş demiş güya Mourinho. Daha bir dakika sahada göremedik. Geçen senenin yıldızı olan İrfan Can doğru dürüst sahada göremedik. Yani bunları yaptığı sürece Mourinho bence elindeki futbolcuları da bir takım olarak bütünleştirmekte çok zorlanacak. Son kapatmadan bir şey daha söyleyeceğim. Hazır yönetimle alakalı bu kadar şey söylemişken. Bugün sosyal medyaya bazı görüntüler düştü. İşte bizim stadımızda Galatasaraylı futbolcular soyunma odasında özellikle Icardi hani malum şarkı çalınarak işte Galatasaray forması önünde Ali Koç yazıyor. Oynuyorlar. Ondan sonra bütün Galatasaraylı futbolcular o formayı imzalayıp en son stada bırakıyorlar not olarak. Ali Koç'a hediye olarak bırakıyorlar. Ben kırk bir yaşındayım. Yani yaklaşık otuz otuz beş senedir Fenerbahçeliyim. Ben böyle bir rezillik görmedim ya. Yani Fenerbahçe başkanlığının ben bu kadar ayaklar altına alındığını, yani bir futbolcunun koskoca Fenerbahçe başkanlığına bunları yapabildiğini, bir taraftarın saha içinde gelip uçan tekme atıp başkanı yere yatırabildiğini, yani ilk defa bunları görüyoruz ve makama, Fenerbahçe makamına o kadar büyük saygısızlıktır ki bu. Ali Koç, Fenerbahçe makamı başkanlığın makamını ne hale getirdin? Ben üzülüyorum ben.
Ben üzülüyorum. Yani biz Fenerbahçe taraftarı olarak senin adına üzülmüyorum. Sana yapılan şeye üzülmüyorum. Fenerbahçe'nin başkanının bu hale gelmesi biz Fenerbahçe taraftarları çok üzüyor. Bu da senin suçun. Çünkü hiçbir zaman ağırlığını bir yerde koyamadın. Söylediğin hiçbir şeyin arkasında duramadın. Yapamadığın, vaat ettiğin hiçbir şeyi yapamadın. Şöyle takım kuracağız dedin, yapamadın. Ligden çekeceğim dedin, yapamadın. Bilmem ne yapacağım dedin, yapamadın. Onun için affedersin de kimse seni kaile almıyor. Sen bu makamı daha fazla rezil etmeden lütfen bırak git. Son sözüm de bu.
Evet, yani o söylediğin şeyin e, Ali Koç kısmı da var ama e, tabii ki ben de izledim aynı görüntüleri. E, maalesef e, Icardi ve benzerleri için ahlaksızlık e, adamın damarlarına işlediği için hani ahlaksızlıkla zaten e, kariyerinde buralara düştü. E, ahlaksızlığına devam ediyor. Yani sen e, bir takımın başkanı ile ilgili e, geri zekalı olman lazım. Yani üzerine forma giyip e, bu bir şaka değil, komik de değil. E, büyük ihtimalle kendi ve kendi gibiler eğleniyor. E, bu hale gelmemesi lazım. Öncelikle Galatasaray ile Fenerbahçe arasında e, yılların rekabeti bence saygı ve e, bir takım unsurlar içerisinde olması gerekiyor.
Ya Icardi'yi zaten kaile almıyorum. Yani Icardi'nin zaten ahlakı şeyi belli yani.
Evet yani. Evet. O yüzden de e,
Yani şimdi ailevi şeylerine girmeyeyim de herkes konunun ne olduğunu biliyor. Benim kastettiğim kısım Ali Koç'un bu kadar dokunulabilir ve Fenerbahçe Başkanı'nın bu kadar e, dokunulabilir olması. Aynı başkan Aziz Yıldırım olsaydı
koşarak kaçarlardı oradan.
o formayı alır bilmem ne yapardı. Icardi ağzını bile açamazdı.
Aynen.
Benim dediğim ağırlık bu.
Kesinlikle.
Yoksa Icardi değil.
Evet, o aynı. Yoksa e, zaten adam yerine konulacak biri değil. Bunu hepimiz biliyoruz. E, futbolculuğu, yeteneği, davranışları, karakteri her şey ortada. E, Atatürk'ün de dediği gibi sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severiz. Çevik de değil, ahlaklı da değil. E, zeki olmadığı her halinden belli. O yüzden de e, yakışanı yapıyor kendine diyerek yayını bitirelim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz sana teşekkür ederiz. E, bu kötü atmosferde e, yükü sırtlanıp yayına çıktığın için.
Yani daha erken yapacaktık yayını ama sinirimizin biraz yatışmasını bekledik.
Olsun, yine medeni cesaretinden dolayı.
Yani sürçülisan ettiysek de birilerine kalbini kırdıysak da kimse kusura bakmasın ama mümkün olduğunca kendi düşüncemizle doğruları söyledik.
<laughs> Aynen öyle. Medeni cesaretinden dolayı da seni tebrik ediyorum. Ben yayına çıkamadım. Ee, bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Bir sonraki yayında farklı şeyler konuşmak üzere buluşuruz.